Bu hastaneden ayrılıyorsun.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmiyorsun öyle mi? Bu herif senin etrafına bir daha yaklaşırsa senin gözünün önünde beynini dağıtırım, haberin olsun.
Ya ne diyorsun sen? Sen ne saçmalıyorsun?
Ben sana haksızlık ediyormuşum öyle mi? He? Ben seni hak etmiyorum yani, bu mu? O mu hak ediyor seni?
Mine mi hak ediyor seni? Ben soruyor muyum sana böyle saçma sapan sorular?
İster profesör olsun ister ordinaryüs olsun. Hiç umurumda değil. Tamam mı? Kalkıp da millet hakkında yok o seni hak ediyor, yok o seni hak etmiyor diyemez. Ya kim o ya? Kim, kim?
Görmüş Mine'yle seni o gece. Evet. Benim gördüğümü o da görmüş.
O da hemen fırsat bu fırsat demiş, gelmiş seni teselli ediyor öyle mi?
Ne ima ediyorsun ya sen?
Ne ima edeceğim ben?
Böyle bir şeye hakkın yok zaten. Ben sana hesap vermek zorunda değilim. Ben de Uğur da hiçbir yere gitmiyoruz. Çok istiyorsan al sevgilini kendi açtığın bir muayenehanenin başına koy. Sonra rahat rahat görüş.
Bu mu istediğin? Bunu mu istiyorsun hakikaten?
Bu.